Evet Zeliha Hanımcığım, var mı bu aralar e, yeni yaptığınız kasetiniz çıktı, bir buçuk ay oldu albüm.
Evet, evet albüm çıktı.
Şimdi neler yapıyorsunuz siz? Çünkü bildiğim kadarıyla kura-, kurumsal e, firmalarda da çok fazla etkinlikler yapıyorsunuz.
Evet. Hiç boş durmuyorum, çok seviyorum çünkü. Ee, ve onlar da her sene kendi içlerine yeni şeyler, yeni güzellikler koymayı isterler. Yani tek program hani çıkıp şarkı söylemek değil. İçeriği doldurmak ve müşteriye göre e, güzel programlar, yaratıcı e, sahneler yaratmak. Bunu yapmayı çok seviyorum.
Şu anda en yakında yapacağınız bir proje var mı?
Eldeki malzeme. E, var, önümde hemen bir e, çok şahane bir tenor arkadaşımla e, güzel, eğlenceli bir kafası karışık kabare var.
Aa, eğlenceli.
Evet, evet, çok, çok eğlenceli. E, Harun, Nuri Harun Ateş'le beraber. E, inşallah bakalım göreceksiniz.
Göreceğiz, geleceğim.
Ben çok seviyorum. Bir önce de yine sevgili Nebi Birgi ile bir çalışmamız vardı. O da inanılmazdı. O hele danslı müzikli, tam bir Broadway, tam Broadway'di.
Şov.
Yani olağanüstü, fakat bu biraz daha komik, eğlenceli, daha farklı bir şey.
Kamera hem müzik içerisinde. Ay bravo, tebrik ediyorum.
Daha farklı bir şey.
Çok güzel. Sizde de enerji veriyordur böyle farklı işler yapıyor olmak insanı hakikaten çok güzel bir havaya sokuyor, değil mi?
Ben şeyi severim, şarkıları öpüştürmeyi ve e, programları öpüştürmeyi severim. Yani öpüştürmeyi e, mecazi anlamda tabii ki kullanıyorum, siz de biliyorsunuz.
E tabii. Kolajlıyorsunuz bir anlamda.
Aynen öyle. Yani hiç alakasız, e, diyelim ki Rihanna'nın bir şarkısıyla Şehnaz Longa'yı birleştirebilirim. Ya da ne bileyim ben.
Çünkü şurada keseceğim, çok özür diliyorum.
Hmm.
kırk bir dilde şarkı söylüyorsunuz.
Evet.
Rihanna ile birleştiririm dedi ya, yapar. Zeliha Sunal alsa kırk bir dil. Ya nasıl şarkı söylenir? Bir doğaçlama yapabilir misiniz kısa bir şey?
E, çok aslında çok kolay değil tabii ki.
Mutlaka.
Aa, mesela Дорогой длинною, да ночкой темною, да спешен той, что, за, что вы должен от меня, да со гитарою, да семиструнною, что по ночам так мучила меня. Mesela bu Rusça aslında. Em, mesela basında kamacaydın bir talulku ayrılıp, kamacaydan buldum kulku, buldum kulku. Ayrılıp kamacaydan oturganda keledi, kaycerimden buldum kulku, buldum kulku. Lay lay la li la li la li la li la kamacay. Ee, bu Kazakça mesela. Ne, ne, ne söyleyeyim?
Almanca, Fransızca, İspanyolca hepsi var mı?
Var tabii canım.
İspanyolcayı çok severim ben mesela, öyle bir şey.
Mesela şimdi hani onlar hep böyle bilindik diller olduğu için hani böyle benim derdim biraz daha böyle bilinmedik diller.
Afrika'nın mesela
Şey var. Jambo, jambo buana, habari gani, Surisana, <laughs> şey Kenya. <laughs>
Kenya, Nijerya. Ay çok güzel.
Ya şöyle düşünebiliyor musunuz, hani dışarıdan gelmiş, orada konuk olarak oturuyor, bir anda hop kendi ülkesinden bir şey. Yani bunun o gözlerdeki şaşırmayı görmenin yani pahası biçilemez. O kadar güzel bir şey.
Ay.
Zaten o yüzden onların gözündeki o sevgiyi, o e, sürprizi gördükten sonra e, bu işe daha sıkı sarılmaya başladım. Ama rekor bende değil. Selçuk Alagöz'de. yetmiş üç dilde söylüyor. Çok fazla. Sri Lanka'ca falan söylüyor mesela.
Oo bravo.
Ben öğrenmek istiyorum, bana öğretecek.
yetmiş üç değil. Ben kırk bir olunca arkadaşlarıma dedim ki e, bunu teyit eder misiniz dedim lütfen. E, kırk bir dil doğru mu? Hani bir yanlışlık olmasın.
Tabii.
Çok klişe bir espri yapıp kırk bir kere maşallah demek istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hakikaten öyle dediler ki evet doğruymuş kırk bir dilde.
Doğru, çünkü ülkemize gelen hani e, yabancılar zaman zaman kendi dillerinde de bir şeyler duymak istiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun için de bizi arıyorlar. Diyorum diye diyor ki mesela atıyorum Kore'den konuklarım var Zeliha ya da Koreli bir firmanın konuğu. Lütfen işte o dilde bir şeyler hazırlar mısın? Ee, ben de tercihen soruyorum tabii ki işte içinde e, siyaset içermeyen, cinsellik veya küfür veya benzeri şeyler içermeyen herkesin dildi, bildiği şarkıları rica ediyorum onlardan. Ee, bana gönderiyorlar. Ben hazırlanıyorum çok ciddi bir şekilde.
Aa.
Karaoke'siyle, altıyla, üstüyle e, ve sunuyorum. İşte o zaman yani e, muhteşem bir şey oluyor.
İşini çok sevmekle ilgili bir şey bu.
Aynen. Bir de üretmekle ilgili.
Yani ben kendimde de aynı şeyi seviyorum. İşinizi çok seviyorsanız farklı yaratıcılık anlamında çok farklı şeyler üretebiliyorsunuz.
Tabii. Şeyi seviyorum yani ben e, sadece şarkı söyleyen biri olmam, olmamalıyım. Bir sanatçı olarak üretken ve e, halkıma da e, ürettiklerimi verebilen biri olmalıyım.
Yenilikçi.
Aynen öyle. Ve yeni ne var ya da farklı ne var onun peşinde koşturmak ve bir kara koyun olmak istiyorum. Yani asla normal e, sıradan bir e, solist olma peşinde değilim.
Harikasınız ya.
Yıllar önce vazgeçtim.
Hayranlığım bir kat daha arttı.
<laughs> Sağ olun.
Sizi tanıyınca gerçekten Zeliha Sunal bizlerle beraberdi.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emel Hanımcığım çok tatlısınız. Ustam çok teşekkürler. Gaziantep'i andık bugün.
Evet.
Tanıdığın herkese selamlarımı bizzat ilet. Buradan bütün Gaziantep'e de selam olsun.
Selam olsun.
Eşine, dostuna, eşine. Çok güzel lezzetler yaptık.
Hepsi sağ olsun var. Hadi bakalım.
Ali Nazik yaptık, katmer yaptık.
Evet.
Bir de tatlı tarhana eritmesi yaptık.
Evet.
Fulya'cığım sana da çok teşekkür ediyorum. Gerçi örmeye devam. Lütfen Fulya'mı rahatsız etmeyin. Arada hiçbir şey sormayın. Sorsanız da zaten meşgul kendisi. Çok güzel çalışmaları var. Bugün çok güzel bir program oldu gerçekten. Sizleri de umarım o enerji geçmiştir. Yarın yine burada olacağız. Sizleri de bekliyorum. Yarın görüşünceye dek sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.